Arkadaşlar merhaba. Burası Mersin Mezitli Fındık. Ee, budama yapmıştık buraya ilkbaharda. Chandler. Evet, ağaçlar şekle girmiş. Burası yedi, üç buçuğa, e, üç buçuğa yedi. Budamayı e, yanlara yapmamıştık. Tepelere yaptık, sürgünlere. Tepeye göndereceğiz. Bu yıldan sonra buraya budama sadece tepedeki sürgünlere yapılacak. Yanlara değil. Yani şu açıklık korunacak. Sadece meyve verecek. Belki de on yirmi yıl o ara anca anca kapanır. Ara mesafe zaten burada daha kimileri gelmemiş. Standart bir büyüme yok zaten ama genelde güzel. E, taç burada bir kırk gibi. Evet. Gayet güzel. Rüzgardan etkilenme az. Tutma artar burada. Güzel. Evet, arada yerli çeşitler var. Kendini gösteriyor. Ama güzel genelde. iki yüz dönüm bura. Evet, böyle gidiyor. Burada taç yüksek verilmesinin sebebi kar yağması. Bir de koyun koyun geziyor burada. Otlarını koyun e, yiyor. O yüzden fazla ot yok.
Evet, güzel. Meyveler hepsi tutmuş. Herhangi bir, bir sorun yok. Güzel. Ağaçlar besleme olarak güzel. Bir eksiklik yok. Her şey güzel. Ee, evet, bu ağaçtan tahminim beş ile on kilo alınır. Evet. Arkadaşlar, e, hoşça kalın. Görüşmek üzere.